İstanbul'da artan servis ücretleri bazı velileri korsan taşımacılığa yöneltti. Sektör temsilcilerine göre daha uygun fiyatlı olduğu için tercih edilen korsan servisler çocukların güvenliği için uygun değil.
Dört kişilik araca beş altı öğrenci biniyor, bazılarında ise emniyet kemeri bile takılmıyor. Görüntüler İstanbul'dan. Korsan servislerde ne rehber bulunuyor ne de öğrencilerin güvenli şekilde yolculuk edebilmesi için gereken şartlara uyuluyor. Kimi servis şoförünün çocukları yolun ortasında bindirip indirdiği görülüyor.
Benim bir kız çocuğum var. Üzerine titriyoruz. Yani korsana e, vermek istemem. Ne kadar ücreti düşük de olsa.
İstanbul'da servis ücretleri semt semt değişiyor. Bazı özel okullar Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin belirlediği ücret tarifesine uymuyor. En kısa mesafe yıllık yirmi üç bin lira olarak belirlenmesine rağmen fiyat doksan bin liraya kadar çıkıyor. Fahiş fiyatlar velileri alternatif çözümlere yöneltti. Kimileri kendi aralarında anlaşıp sırayla çocukları okula bırakıyor, kimileri de korsan servislere yöneliyor.
Ben de isterim oğlumun çok düzenli, güzel bir servisin rahat rahat gidip gelmesini. Ama yok, bu parayı veremediğim zaman ne yapacağım? Mecburen korsana yöneleceğim.
Bulunduğum yerde beş altı arkadaşın çocukları aynı okul civarında olursa servis yapıyorlar. Buna da korsan diyorlar. E korsan olmasa ne yapacak?
Yükselen ücretler bazı velileri korsan servislere yönlendirdi. Ancak bu noktada sektör temsilcilerinin gündeminde korsan servislerin ne kadar güvenilir olup olmadığı var.
Olağanüstü güvenlik açıkları doğuruyor. Öğrencilerin bir kere burada can güvenliği yok, emniyet kemerleri yok, üst üste geliyorlar, rehber personelleri yok. Arabalarının muayeneleri var mı, güvenilirlikleri var mı o da belli değil. İstanbul'da otuz dört L A A sıfır sıfır bir, otuz dört L Z Z doksan dokuz kombinasyonu tahditli servis plakasıyla taşımacılık yapılıyor. Bu plakalı araçları emniyet, belediye, milli eğitim ve bizler tanıyoruz. Bunun dışındaki araçların emin olun kim olduğu belli bile değil.
Veliler fiyatların düşürülmesini, sektör temsilcileri ise korsan servislere karşı denetimlerin artırılmasını istiyor.